Hiç Maraş dondurmasının içindeki buzu suya atmayı denediniz mi? Atıyoruz, bakalım ne oluyormuş.
Şimdi buzu aldık. Şöyle gösterelim. Şoklu dondurma dediğimiz şey bu. Bunun içinden buzu aldık. Şöyle attık. Tabii elimiz biraz yanıyor. Elimizde tutmamamız lazım. Hemen üzerine su döküyoruz. Bakalım. Evet. Fokur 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 bir kaynama. Ya.
Bir onu ver, onu ver.
Aa. Oo, ses çıkıyor. Bakın.
Bir versene onu. Onu bir ver.
Sese bakın. Ve buhara bakın. Çok güzel.
Şunu da bir ver.
Tabii biz bunu çadırda yapıyoruz. Şöyle. Ne yaptığını anlat.
Şimdi ise hiç bunun içine bundan katmayı düşündünüz mü?
Deterjan. O ne yapıyor? Oo. Wow. Aa.
Ve elimizle de sıkınca buhar çıkıyor.
Baloncukların içerisinde de mi buhar oluyor?
Sanırım.
Bence çocuklar denemelisiniz. Harika. Bakın bakın bakın. Burada da hala var. İstersen onu da deneyebiliriz. Ama ben deterjanlısını hiç görmemiştim. Şimdi onun içi, ooo, buzlar. Buz doldu. Bak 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 bak. Evet ve bu uzun süre devam ediyor bu şekilde.
Ve ayrıca
Evet. Ha. Evet. Buna ne yaptın? Ah. Ee, bir şey daha deniyor.
Bir dakika. İlk önce şunu, şuna bayağı bir koyuyoruz.
Tamam. Hı.
Ve bayağı bir genişçe bunu sürüyoruz.
Sonra
Ardından ise şunu şöyle yaptıktan sonra biraz bastırıyoruz. Ve burada biraz bekliyor. Ardından da şöyle yapıyoruz. Ve burada büyük bir baloncuk çıkması gerekiyor. Ama bize çıkmadı.
şimdi şunu da tekrar atalım.
Oh, bir.
Şöyle hızlı bir şekilde elinizde çok tutmamanız lazım. Hop. Aynı olay.
Şimdi ise ona şu dediğim şeyi deneyelim.
Oo. Hmm. Tamam, sürmeden yap. Zaten var ya onda. Öyle ne oluyor?
Şimdi büyük bir baloncuk çıkaracağız birazdan.
Hmm. Kenarını deterjanla ovalıyorsun. Sonra
Ardından bir baloncuk çıkması gerek.
ama çıkmadı.
Çıkar birazdan işte.
Evet. Evet, büyük baloncuk çıkıyor. Patlamalar oluyor. Hmm.
Ve
Bekleyelim, dur bakalım. Nereye kadar çıkacak?
üç,
Nereye kadar çıkacak? Nereye kadar çıkacak?
üç ve üç, iki, bir.
Oo. Wow.
Nereye düştü?
Şimdi büyük baloncuklar çıkıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok müthiş.